Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni etkinlik taksi satın almadan bahsetmek istiyorum. Etkinliğimize geçiş yapalım. on birinci ayın yirmi dördü yani bugün geldi etkinlik. üçüncü ayın on ikisinde etkinlik sona erecek. Sol kısımda bakın burada setler ve silah desenleri bulunuyor. Ee, bir de setlerin belirlenen fiyatları bulunuyor. Şimdi e, sağ kısımda gördüğünüz üzere birinci, ikinci, üçüncü taksit var. İlk taksitte otuz gün alıyoruz. İkinci taksitte o otuz günün süresi uzatılıyor. Üçüncü taksitte ise son parasını ödeyip kalıcı olarak alıyoruz. Şimdi etkinlik kurallarına bir geçelim. Bir giysi taksit satın aldığında ilk taksit ödediğin anda giysi otuz günlüğüne senin olur. Giysi oyun içi mesajla gönderilir. Yapacağın her yeni taksit ödemesinde giysinin süresi otuz gün uzatılır. Süre uzatma oyun içi mesajla gönderilir. Son taksit ödediğinde kalıcı giysiyi alırsın. Etkinlik süresince taksitleri istediğin zaman ödeyebilirsin. Son ödeme tarihi gelmemiş taksitler de buna dahildir. Etkinlik sona ermeden önce tüm taksitleri ödemezsen daha sonra başka taksit ödeyemezsin. Ve önceden ödediğin taksitler de sana iade edilmez. İlk taksit ödediğinde rastgele bir miktarda indirim kazanırsın. Şimdi bu set iki bin beş yüz yirmi U C'ymiş. Tüm ücret öde kısmında bin yedi yüz altmış dört U C olarak çıkıyor. Taksit ödeye geçtiğimizde ise iki yüz iki U C çıkıyor. Şanslı indirim altmış üç ve yüz yirmi altı ilk taksitten sonra başlar diyor. Moda ikonuna geçelim. Bu setin değeri iki bin sekiz yüz U C'ymiş. Tüm ücret öde dediğimizde bize bin dokuz yüz altmış U C diyor. Taksit ödemeye geçtiğimizde iki yüz yirmi dört U C diyor. Son taksit ödediğimizde eşya kalıcı oluyor. Her taksit süreyi otuz gün uzatır. Kalıcı giysi elde etmek için tüm taksitleri ödememiz gerekiyor. Gizemli sanatçı ve şapkası. Bunun da değeri iki bin altı yüz U C'ymiş. Tüm ücret ödemeye kalkarsak bin sekiz yüz yirmi U C. Taksitimiz ise iki yüz sekiz U C. Havuç delisi A K M. Sadece A K M'yi veriyor. bin beş yüz U C. Tüm ücret ödemeye kalkarsak bin elli U C. Taksit ödersek de yüz yirmi U C. Şimdi o set var. Havuç delisi seti ve kafası. Buna değer üç bin dokuz yüz U C'ymiş. Tüm ücret ödemeye kalkarsak iki bin yedi yüz otuz U C. Taksit ise üç yüz on iki U C. Etkinlik sona ermeden tüm taksitlerini ödeyemezsen önceden aldığın taksitler de sana iade edilmezmiş. Yani süreli eşyayla kalırsın. Ee, havuç delisi A K M'yi bir deneyelim. İlk taksit öde diyeceğim. Süreli olarak geldi.
Birinci taksitimde indirim uygulandı. üç yüz altmıştan üç yüz sekiz U C'ye düştü. üç taksit ödemem gerekiyor. İlk taksitin ödemesi ise üç yüz sekiz U C. üç yüz altmış, üç yüz altmış, üç yüz sekiz, o zaman bin yirmi U C'ye falan denk geliyor. bin yirmi sekiz U C'ye falan denk geliyor. bin beş yüz nere, bin yirmi sekiz nere daha uygun oldu. Bakın hemen sol kısımda taksitle ödeme kısmı açıldı. Buradan da başka setlerde alma ihtimaliniz var. Ben şu an A K M'yi istedim. Çünkü ucuz diye hem de videoda göstermek istedim. Bir silahımıza bakalım. Direkt envantere gelmiş. Bu şekilde bir silah deseni. Son taksit ödeyene kadar süreli. Son taksit ödedikten sonra bu silah deseni kalıcıya dönecek. Etkinlik bu şekilde. Sol kısımda eşyalar var. İstediğiniz eşyayı isterseniz taksit, isterseniz peşin alabilirsiniz. Taksit şu şekilde ilerliyor. Her taksit ödediğinizde eşyanın süresi otuz gün uzatılıyor. Son taksit ödediğinizde eşya kalıcıya dönüyor. Eğer aldığınız eşyanın taksitini ödemezseniz kalıcı olarak alamazsınız. Her taksitte aldığınız eşyanın süresi uzatılıyor. En sonunda kalıcı olarak alabiliyorsunuz. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.